Merhaba arkadaşlar, Medeni Hukuk 1 dersinin 4. ünitesiyle ilgili yeni bir soruyla karşınızdayım. Sorumuz, babaları ayrı, anaları bir, iki kardeş arasındaki hısımlık bağı aşağıdakilerden hangisidir? A. Yarım kan üst soy hısımlığı. B. Kayın hısımlığı. C. Tam kan yan soy hısımlığı. D. Tam kan kayın hısımlığı. E. Yarım kan yan soy hısımlığı. Arkadaşlar, hısımlık türleriyle alakalı bir soru olduğunu görüyoruz. Kısaca hatırlatacak olursak 3 tür hısımlık vardır. Bunlardan biri kan soy hısımlığı, diğeri kayın hısımlığı ve üçüncüsü ise evlat edinmeden doğan hısımlıktır. Seçenekler arasında kayın hısımlığı ve kan soy hısımlığı yer alıyor. Evlat edinmeden doğan hısımlık yok. Öncelikle şunu belirtelim. Kayın hısımlığı nedir? Kayın hısımlığı evlilik dolayısıyla ortaya çıkan hısımlıktır. Dolayısıyla mutlaka bir evlilik ilişkisi olması gerekiyor. Bize sorulan ise babaları ayrı, anaları bir iki kardeş arasındaki hısımlık. Dolayısıyla evlilik ilişkisi söz konusu olamayacağı için kardeşler arasında kayın hısımlığını içeren seçenekleri hemen tercihlerimiz arasından çıkarıyoruz. Diğer taraftan iki kardeş arasında arkadaşlar kan bağına dayanan bir hısımlık söz konusu olur. Dolayısıyla biz aynı soydan gelen kişiler için kan bağına dayanan hısımlığın bulunduğunu kabul ediyoruz. İki kardeş arasında kan hısımlığı var fakat üst soy ya da hemen belirtelim yan soy olarak karşımıza çıkan seçeneklerden hangisi doğrudur? Bunu araştıracak olursak arkadaşlar kan bağına dayanan hısımlıkta birbirinden doğma, birbirinden olma ilişkisi varsa ve bu ilişki yukarı doğru çıkıyorsa arkadaşlar üst soy hısımlığı, üst soy kan hısımlığı vardır. Ancak birbirinden olma ilişkisi olmayıp sadece ortak bir kökten gelen kan hısımları arasında bir ilişki söz konusuysa bu da yan soy hısımlığını ortaya çıkarır. Dolayısıyla kardeşler arasına baktığımızda kardeşler arasında birbirinden olma ilişkisi yoktur. Sadece ortak bir kök vardır ve bu ortak kök dolayısıyla kardeşler arasında arkadaşlar yan soy hısımlığı bulunur. Son elememizi ise tam ya da yarım olarak ifade edilen ya da tam kan ya da yarım kan olarak ifade edilen iki konuyu açıklayarak bitirelim. Tam kandan kasıt arkadaşlar kan soy isimlerinin ortak bir kökten, ortak bir ana babadan meydana gelmesi ifade ediliyor. Yarım kan soy isimliğinde ise arkadaşlar burada ortak bir kök var ama bu ortak köklerden sadece biri ortak. Yani nasıl ifade edelim? Anne ya da babadan biri ortak ise bu takdirde biz yarım kan soy isimliliğinin olduğunu kabul ederiz. Soruda babaları ayrı, anaları bir iki kardeşten bahsediyor. Dolayısıyla evet ortak kökleri var ama ortak kökleri sadece anne tarafından bir, baba tarafından ayrı. Dolayısıyla yarım kan soy, yarım kan yan soy ısımlığı olarak ifade edilen E seçeneği doğru cevaptır arkadaşlar.